Yok, ikisini de içeceksin. İkisini de içeceksin, öyle bir şey yok. İkisini de içeceksin, öyle bir şey yok.
İyi günler kıymetli Müslümanlar. Bugün Büyük Üsküdar'dayız. Üsküdar'da gene Osmanlı Camisi 1801'de yapılmış Büyük Selimiye Camii'nin mahallesindeyiz. Oraya gezeceğiz. Ondan önce göstermek istediğim bir yer var. Nevmekan gene güzel Üsküdar Belediyesi'nin yapmış olduğu 2020'de yapmış olduğu Nevmekan Selimiye. Tam Büyük Selimiye Camii'nin karşısında güzel bir yaşam alanı yapmış Üsküdar Belediyesi. Allah razı olsun belediyemizden. Bakın güzel oturma yerleri var. Havuz yapılmış, çok güzel. Tarihi bir bina karşısında. Tam Selimiye, Büyük Selimiye Camii'nin karşısında. Büyük Selimiye Camii'ni de göreceğiz inşallah. Hamza, oğlum Hamza ile birlikte geldik. Oğlum el salla oğlum, el salla. İstersen içeriği de bir görelim. Kışlık kısmı.
Yok yok.
Tarihi bir bina, gerçekten güzel.
Bir de bakabilir miyim?
Burada sohbet ediliyor. İnternete girilebiliyor. Gayet şık, güzel bir atmosfer. Gördüğünüz gibi kitaplar da var. İsterseniz kitap okuyabilirsiniz. Gerçekten Üsküdar Belediyesi bu mekanları çok iyi akıl etmiş. Güzel yaşam alanları oluşturmuş. Bakın kitaplar burada. Böyle hem oturup sohbet edilen, hem çayını, kahveni yudumlayabileceğin üst katı da var. Üst katı. Evet.
Gördüğünüz gibi burası kütüphane. Selamünaleyküm. Burası da kütüphanesi Nevmekan'ın. Gayet çok güzel yani.
Her katında kütüphane var.
Her katında var maşallah ya.
Çocuk için ama yukarıdakiler büyük.
Maşallah maşallah. Gel. Böyle yani belediyeler böyle güzel atmosfer alanları, insanların yaşam alanını genişletirlerse. Bakın burada sergi de var. Sergi de açılmış. Neymiş? Kazanlar var. Eski Osmanlı eserleri. Evet, tarihi 300-400 senelik. Aa, burası hamam. <laughs> Vay be. Selimiye Hamamı'nı sergi alanı yapmışlar. Çok ilginç. Ben de burada fark ettiğimde bakın. Eski Osmanlı hamamları. Gayet şık, güzel yani. Tarihi bir atmosfer ve yıkanmak varmış. <laughs> Evet. Gayet güzel. Hamza gel oğlum. Babasının sarı kuzusu nerede? Babasının sarı kuzusu nerede?